Yasemin, güzel kızım benim. Biliyorum istemiyorsun ama vallahi hiç içime sinmiyor böylesi. Bari izin ver de yardım edeyim.
Tamam Suzan teyze. Sen bunların içinde doldur o zaman.
Tamam.
Yasemin. Mine nerede?
Annemin yanında.
İyi, orada olması iyi. Seninle bir şey konuşmak istiyordum. O da duymamış olur.
Hangi konuda?
Salona geçelim mi?
Ee, tamam yavrum. Hadi siz geçin içeri. Gerisini ben hallederim.
Sağ ol Suzan teyze.
Gel, gel kızım, otur şöyle.
Evet. Ne konuşacağız Mine hakkında?
Mine artık okula gitmek istemiyorum diye tutturdu. Ne bileyim, belki de haklı. O kadar çok şey yaşadı ki çocuk. Kötü etkilenmesi normal. Ama ben de gün geçtikçe okuldan soğuyacak diye korkuyorum. Dayın da ben de fazla üstüne gitmek istemedik.
Evet Yasemin. Yani ters tepsin istemedik. Ya ama bir çözüm bulmamız lazım buna.
Yani Mine'nin tekrar okula dönmesini, okulu sevmesini sağlamamız lazım.
Biz de düşündük ki bir de sen bir konuşsan onunla. Ya annesi de yanında artık. Belki ikna edebilirsin onu.
Tamam. Ben konuşurum. Zaten bu durum beni rahatsız etmeye başlamıştı. Ben ikna ederim onu.
Ee, ama istersen benim odamda konuşun. Çünkü şimdi bizim yanımızda konuşursan seni bizim zorladığımızı düşünebilir.
Anneciğim, istersen senin değil de benim odamda konuşsunlar. Yani şimdi Mine'yi konuşmaya çağırmak gibi de olmasın. Belki kitaplar üzerinden konu açıp benim odama geçersen, yani bir kitap arıyorum dersen o zaman savunmaya geçmeden seni dinleyebilir.
Evet. Evet öyle yapayım ben. Gideyim konuşayım.
Oğlum sen nereye?
Ee, ufak bir işim var anneciğim.
Ablam bu durumdayken ne işi Çetin? Ya sana ihtiyacımız olursa ne olacak? Beni merak ettiriyorsun. Nereye gittiğini de söylemiyorsun.
Merak etme anneciğim, uzun sürmez. Babamı ziyarete gideceğim.
Peki bunu bana niye söylemiyorsun?
Üzülmeni istemedim. Hem anlattın ya. Ya biliyorum artık o gece yaşananları. Şimdi mezarlığa gideceğim dersem aklına gelir, belki üzülürsün. Ya kötü olmanı istemedim.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Merak etme iyiyim. Aklın burada kalmasın. Hadi git.
Halil, nereye böyle?
Münevver Hanım'a.
Aa ama Halil ya sen de... Ya...
Ayfer sakın. Bak önemli bir konu var. Münevver Hanım'la konuşmam lazım.
Önemli mi Halil? Ne konusuymuş bu?
Gelince anlatırım.
Önemliymiş. Tabii anlatsan incilerin dökülür sanki.
Abla, dayımın odasında ne yapacağız?
Ee, benim bir kitap almam gerekiyor da Mine, onun için geldik.
Ama dayımın odasına girdik diye kızmasın.
Kızmaz bir tane. Çünkü dayım bu odada olduğunu söyledi. O gönderdi bizi buraya. Hem başkalarının odasına izinsiz şekilde girilmez, değil mi Mineciğim?
Peki beni neden getirdin?
Çünkü ben kitabı ararken sen de bana yardımcı olursun diye düşündüm. Olur musun?
Olurum.
Hadi gel şuradan başlayalım. Mavi kaplı bir kitap arıyoruz.
Hı.
Hmm.
Buldum. Bu mu?
Yok ablacığım, o değil. Peki okulda öğretmenlerin sana güzel kitaplar öneriyor mu? Hmm. Biliyor musun Mine, ben kitap okumayı çok seviyorum. Hatta o kadar çok seviyorum ki her kitap okuduğumda yeni arkadaşlarla tanışıyorum. Başka dünyalara gidiyorum. Bak, buldum. Buydu. Gel sen de şöyle biraz oturalım. Eğer okula gitmeseydim belki de bu kadar fazla kitap okumuş olmazdım, biliyor musun Mine? Ama duyduğuma göre sen okula gitmek istemiyormuşsun, doğru mu?
Evet, istemiyorum.
Ama neden ablacığım?
Çünkü annemle daha çok vakit geçirmek istiyorum. Okula gidince annemle azıcık görüşüyorum.
Olur mu öyle şey Mine? Okula gidersin, o süreçte annem dinlenir. Döndüğünde de işte birlikte vakit geçirirsiniz.
Bana ne, bana ne? Ben annemin yanında kalacağım.
Mine, okula gitmek istememenin başka bir sebebi mi var? Var işte, söyle ne oldu?
Okuldaki arkadaşlarımın annesi babası var diye benim yok diye dalga geçiyorlar. Ben var var diyorum ama inanmıyorlar bana. Herkesin velisi veli toplantısına geliyor ve onları alıyor.
Ablacığım, ama senin annen var, ablan var, bak anneannen var, dayın var. Hem annem bir iyileşsin, zaten seni her gün okuldan almaya gelir.
Gitmeyeceğim, annemle evde kalacağım.
Mineciğim, anlıyorum seni bir tane. Okuldayken evi, annemi çok özlüyorsun. Ama okula gitmek zorundasın.
Bana ne, istemiyorum.
Mine, annem seni hiç okul kıyafetiyle görmedi, değil mi?
Görmedi.
Ama biliyor musun, küçükken beni annem hep giydirirdi, okula annem gönderirdi.
İlkokulda mı?
Evet, ilkokula. Her gün formamı ütülerdi, beslenmemi hazırlardı. Beni öperdi, sarılırdı, okula öyle gönderirdi.
Her sabah mı?
Her sabah. Bence annem seni de okul formalarıyla görmek ister. Seni de öpüp sarılıp okula göndermek ister. Mine, ben annemin seni o okul formasıyla görmesini çok istiyorum.
Neden?
Çünkü hem çok mutlu olacak hem de çok gurur duyacak seninle.
Benimle gurur mu duyar?
Evet, hem de çok.
İyileşir mi peki?
Mutlu olursa hemen iyileşir. Hı? Ne dersin?
O zaman şöyle yapalım. Tamam, okula gideceğim ama ilk önce okul formamla annemin yanına gideceğim.
Tamam, anlaştık. Aferin sana.